Hem duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Dini hikaye. Anasının dilini koparan evlat. Vaktiyle evladını terbiye edemeyen bir ana, cezasını dilini kaybetmekle çeker. Hikaye şöyledir. 3-5 yaşına gelen bir çocuk komşunun yumurtasını çalıp annesine getirir. Haram, helal bilmeyen cahil ana, yumurtayı çocuğun elinden alır ve çocuğuna bir aferin çeker ve "Benim akıllı oğlum, aferin" diyerek çocuğunun başına okşar. Çocuk, artık her gün veya gün aşırı komşuların yumurtalarını eve getirmeye başlar. Bir gün böyle, iki gün böyle derken seneler geçer. Çocuk yaşına göre hırsızlığı da ilerletir. Yumurtadan tavuğa, tavuktan horoza, horozdan koyuna, koyundan kuzuya derken bir haramzade olur çıkar. Eski zamanın çocuğu şimdi çevresinin bir numaralı ve azılı eşkıyalarından olur. Artık bu eşkıyayı kimse durduramaz bir hale gelir. Hırsızlıklar, eşkıyalıklar derken bir gün büyük bir cinayet işler. Kanun bunun yakasına yapışıp idama mahkum eder. Oğlunun idam haberini dinleyen ana, mahkeme salonunda feryadı basar. Saçını, başını yolar. "Aman hakim bey, biricik oğlumu bağışla, benim hayatta ondan başka kimsem yok" diye yalvarır. İdam mahkumu eşkıya evlada sorarlar, "Son bir arzun var Kas gibi keser, dil pat diye yere düşer. Orada bulunanlar, "Vah, vah, vah. Ne olacak eşkıya evlat? Bunca cinayetler yetmiyormuş gibi bir de anasının dilini kopardı" derler. İdam mahkumu genç: "Ey burada toplanan insanlar! Bilmeden boş yere konuşmayınız. Benim burada idama mahkum oluşum o kopasıca dildendir, koptu ya," der. Herkes hayretle sonunu dinler. Genç mahkum devam eder. "Ben, çocukluğumda komşumun yumurtasını çalıp getirdiğimde anam bana aferin çekti, yumurtayı alıp başımı okşadı. Eğer o zaman beni terbiye edip men etseydi, bugün bu ölüm cezası bana gelmeyecekti," der.
Allahu Ekber.
Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım, amin.